Bates, motel, pro.
Evet.
Tamam.
Game of Thrones'un 6. sezon fragmanını izledin mi?
Yani izledim de bir şey anlamadım haliyle yani hiç daha önce izlemedim.
Hiç izlemedin.
Yok, hiç izlemedim.
Hiç bilmiyorsun. Tamam, özet geçici.
Ya bir 3 bölüm izledim. İlk sezonun 3 bölümünü izledim ama ondan sonra hiç koptu aynen.
Ben hiçbir şey izlemedim.
Evet.
Hiçbir şey izlemedim. Şimdi Game of Thrones orta çağda geçen bir pembe dizi olarak adlandırılabilir. Yani pembe dizide aşk varken burada aşk artı ölüm artı kelleler ve kollar bacaklar havada uçuşuyor. Tamam mı? Basitçe böyle bir girizgah yapayım. Ned Stark kuzeyin koruyucusu, Stark ailesinin lideri. Kral Robert çok eski arkadaşı bunun. Bayağı eski arkadaşı. Geliyor bir gün diyor ki gel benim vezirim ol diyor. Ned Stark istemiyor ama bir mektup alıyor. İsimsiz bir mektup alıyor. O mektupta da Jon Arryn, yani ölen veziri Lannister ailesi öldürdü. Yani kraliçe.
Ha.
Kraliçe ve kardeşi Jaime Lannister, bunlar böyle bir adamın punduna getirip hallettiler diye isimsiz bir mektup alıyor bir gece. O da diyor ki eğer böyle bir durum varsa gerçekten kral tehlikede demektir. Arkadaşım yani. Ben gidiyorum o zaman diyor. Ve ailesinin bir kısmını kuzeyde bırakıp bir kısmını alıp kralla beraber şeye gidiyorlar. Başkente gidiyorlar. Gittiği zaman ne görsün? Lannister'lar, yani kraliçenin mensubu olduğu aile ensest aralarında takılıyorlar. Evet, kız, ya ikizler bunlar, kız kardeş erkek Jaime ve Cersei. İkisi güzel takılıyorlar ve kendi çocuklarını kralınmış gibi yutturmuşlar krala. Bu sırada zaten Jaime Lannister'la Cersei Lannister'ı Bran Stark, yani Ned Stark'ın küçük oğullarından biri kulede
Hı hı. Aa, pislikler bunlar ya.
takılırken görüyor bunları. Evet, iki kardeşi takılırken görüyor abi.
Ya şey yapmadı, konuşmasın abi, iğrenç. Tamam abi, seks yaparken yakalanıyorlar.
Seks yaparken yakalıyorlar ve çocuğu şeyden aşağı itiyor işte.
Orospu çocukları.
Kale burcundan aşağı itiyor, pencereden aşağı. Çocuk
Felç mi oluyor? Ölüyor.
ölüyor diye düşünülüyor. Ned Stark o arada şeye gidiyor. King's Landing'e gidiyor.
Tamam.
Bran Stark, o küçük çocuk bir daha ne babasını ne anasını
Hiçbir tanesini göremeyecek.
göremeyecek. Ve Ned Stark bir süre sonra şeyi çözüyor. Joffrey'nin ve diğer çocuklarının, sarışınlar bunlar, Robert'tan olmadığını, kralın çocukları olmadığını fark ediyor.
Hmm.
Ve ensest olduğunu anlıyor. Ned Stark ima ediyor. Diyor ki Cersei Lannister'a, kraliçeye, bak kızım diyor. Yani ya diyor kendin diyor bunu itiraf edeceksin, bir şey yapacaksın, bu işi temizleyeceksin ya da diyor ben açıklayacağım. O da diyor götün yiyorsa açıkla o zaman diyor. Tam böyle bu iş çıkacak ortaya, Robert ava gidiyor, kral.
Çıkacak ortaya.
İşleri şeye bırakıyor, Ned Stark'a, veziri ya. Döndüğünde adamın yarı ölüsü dönüyor abi. Böyle bir şey, yaban domuzu av sırasında herife bir koyuyor. O koca kral yatağa düşüyor.
Ve ölüyor. Öldüğü zaman Ned Stark'a diyorlar ki ferman bıraktı. Ned Stark da bu sırada bir darbe planı yapıyor. Robert'ın kardeşleriyle. Courtroom'a gidiyor. Tören odasına. Orada Joffrey tahta kurulmuş böyle şeyde. Annesi yanında filan. Ned Stark hiç lafı uzatmıyor. Tartışmaya girmemek için hemen kralın fermanını çıkarıyor. Diyor ki hani şeye veriyor. Sonradan Khaleesi'nin yanına gidecek olan bir tane kral muhafızı var. Neydi o herifin adı lan? Sir.
Unuttum abi.
Ben de unuttum. İşte o şövalye okuyor kral muhafızı. Diyor ki hani çocuk büyüyene kadar, Joffrey yaşına gelene kadar bütün şeyi, tahtı Ned Stark'a veriyorum. Taht naibi olacak, o tahtın koruyucusu olacak diyor. Abi alıyor Cersei Lannister, direkt yırtıyor. Diyor ki kral öldü. Nasıl olur falan derken orada Ned Stark'ın bütün adamlarını, işte Lannister adamları hemen o tören odasında şak şuk kesip biçiyorlar. Ve Ned Stark'ı zindana atıyorlar. Sonra Ned Stark'ı şeyden yargılıyorlar. Vatan hainliğinden. Zindanda ne de diyorlar ki yani ya şey yapacaksın, suçlarını itiraf edip duvara gideceksin.
Daha vereceksin ya da seni...
Hani kuzeyde bir tane duvar şimdi Jon Snow'un olduğu.
Hı.
Ya oraya gideceksin bütün şeylerinden sıyrılıp, ünvanlarından sıyrılıp ya da seni geberteceğiz diyorlar. Aileni de aynı şekilde. Ned Stark diyor ki yani sikerler tahtını, sizin işte ensestinizi bilmem neyinizi tamam diyor.
Aslan.
İtiraf ediyorum.
Aslan.
İtiraf ediyorum diyor. Vatan hainiyim ben.
Beni siktir edin gönderin diyor.
Darbe yapmaya çalıştım. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Ama bu Joffrey denen orospu çocuğu sözünde durmuyor.
Sözünde de durmuyor.
Gaza geliyor. Hatta orada Cersei annesi de böyle bir ne yapıyorsun gibi şok oluyor yani. Diyor ki vurun kellesini. Burada Arya Stark izliyor. Abi herifin kellesini uçuruyorlar orada. Birinci sezonun böyle bitiyor. Kuzeyde bulunan o sırada Robb Stark hemen alıyor kuzey ordusunu. Yürüyor güneye Lannister'ların üzerine. 2-3 tane savaş kazanıyor. Frey'lerin kızıyla nişanlamışlar Robb Stark'ı. Sözlemişler. Ama Robb Stark bir savaş alanında bir hemşire kıza aşık oluyor. Sözlendiği kızdan vazgeçip dayısıyla o kızı şey yaptığı zaman Frey'ler intikam yemini ediyorlar. Yani bana verdiğin sözü tutmadın. Red Wedding oluyor işte. Red Wedding diye bir şey var ya, kızıl düğün.
Hı hı.
O burada oluyor.
Tutmadın.
Yani ama bu işi ayarlayan kim? Red Wedding'i yine Lannister'lar. Şu an kaçırdın mı bir şeyleri?
Yok, kaçırmadım. Yani özellikle Lannister'ların büyük o şey olduğunu hiç kaçırmadım.
Diyor ki Frey'lere Tully'ler gitsin, Frey'ler gelsin. Kuzeyden de Stark'ları siktir edelim. Onların yerine de Bolton ailesi gelsin. Bu Red Wedding'de
Tekrar dizayn ediyor yani oradaki.
tekrar dizayn ediyor aynen. Red Wedding'de abi Robb Stark, Catelyn Stark anneleri.
Ve diğer işte Stark sancaktarları, bunların destekçileri, diğer hani beyler diyeyim. Çoğu ölüyorlar. Birçoğu da esir ediliyor. Jon Snow bu sırada zaten ilk sezonun başında şeye gidiyor, duvara gidiyor. Ben orada şey olacağım diye, hani duvarın koruyucusu olacağım, diyarın koruyucusu olacağım tribiyle piç olduğu için, yani Stark şeyinde soyadı Stark olmadığı için iddiası yok, ben oraya gideyim uzayayım diyor.
Hmm. Anladım.
Amcam da orada zaten diyor. Bir amca da orada.
Patladı her şey.
Red Wedding'de her şey patladı.
Bunlar...
Boltonlar, yani o Robb Stark'ın Red Wedding'de kalbine hançeri son sokan kişi, asıl ihanet eden kişi Boltonlar. Çok eskiden beri onlar da Stark'lara karşı hareket ediyorlar. Belki 2000 senedir.
Ya bu ne biçim bir... Oğlum saçma sapan bir o çelik şey lan.
O Çelikler dizisi.
Aynen.
Yani bu kadar o çeliğin arasında Stark'lar çölde vaha gibi yani.
Hepsi ölüyor ama ben anlamadım yani.
Hepsi ölüyor. Salaklar birazcık galiba. Stark'lar böyle ortada kalıyorlar. Hiç yani yetişkin bir erkek şeyleri yok. Taht iddiasında olan yetişkin erkekleri yok. Kızlar darmadağın olmuş. İşte Arya Stark zaten kaçıyor. Babası idam edilirken kaçıyor. Çok büyük çileler çekti. Yollarda perişan oldu. Kız oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya bütün diyarı gezdi. Bir yerde bu esir gibi bir şey oluyor Arya. Tywin Lannister'ın karargahına düşüyor. Onun hizmetçiliğini yapıyor hatta. Yani babasının katilinin hizmetçiliğini yapıyor. Adam bunu tanımıyor. Kuzeyli olduğunu da öğreniyor ama adam asil olduğu için, sırf kuzeyli olduğu için kıza eziyet etmiyor. Tam tersi akıllı olduğu için yanında tutuyor filan.
Hmm.
Tam işler boka sarıyor Arya için orada. Birisinden yardım istiyor. Yani yüzünü falan değiştirebilen bir tarikat var abi. Yüz değiştiriyor, sesini değiştiriyor. Acayipler yani asasinlik konusunda. Uzmanlar yani. Ha o adamı da oraya düşmeden önce ölümden kurtardığı için diyor ki Arya, yani sen benim canımı kurtardın. Benden 3 ölüm dileme hakkım var diyor. Bunlardan şans eseri bu adama denk geliyor. Yani kurtardığı adam bu. Diyor ki hemen diyor 3 ölüm hakkımı kullanmak istiyorum şu an. Kim filan diyor adam. Hani şu an mı diyor gerçekten şu an diyor, yoksa diyor biterim filan. Orada onları öldürüyor adam. Sonra da diyor ki bir bozuk para veriyor. Yolun düşerse diyor işte o doğudaki kıtaya. Hani gel. Valar Morghulis'te. Bitsin konu. Arya da bu kadar mevzu başından geçtikten sonra gidiyor. Onun sayesinde kurtuluyor. Yanında yani Lannister'ların koruması işte Tazı vardı. Onunla böyle güzel bir ilişkileri, yani ilişki derken hani bir bağları, bir bağ oluştu aralarında bilmem ne. Sonra onu ölüme terk etti Arya. Çünkü Arya çok iyi bir katil.
Diğerlerine ne oldu?
Ve doğuya gitti. Bir yanlış kabahat işlediği için kızı kör ettiler abi. <laughs>
Abi kız gidiyor eğitim almaya, orada kör mü oluyor yani?
Evet, ders vermek adına araya açılacak, açılacak, açılıyor.
Açılacak mı gözleri?
Bu eğitimin bir parçası. Şey olman lazım oraya giriyorsan. Her şeyini bırakman lazım. Bütün kimliğini orada dışarıda bırakıp oraya girmen lazım. Mesela rüyasında hala kurt rüyaları görüyor. Bu Stark'ların warg olma durumu var.
Hmm. Hmm.
Anladın mı? Warg ne biliyor musun? Arya belli bir sebepten ormana saldığı kurdunun gözünden rüyalar görmeye devam ediyor. Fakat kız warg olduğunu bilmiyor. Yani öyle bir özelliği olduğunu.
Hmm.
Sadece rüyalarında görüyor. Ağzında kan tadıyla uyanıyor filan. Bunlar hep ailesini unutamamasına sebep olan durumlar yani.
Diyeceğim.
Sansa Stark da babası öldürülürken zaten King Joffrey ile kralla evlendirilmek için bekliyordu. Ama kıza bok muamelesi yaptılar orada. Yani kızı hiç iplemediler. Kız gidecek hiçbir yeri kalmıyor kızın. Çocuk da evlenecekti galiba, evlenemiyor. Onun yerine Lannister'ların cüce kardeş var ya bir tane imp.
Hmm.
Onunla evlendiriyorlar Sansa Stark'ı. Sansa'ya bu çok iyi davranıyor. Onun da bir asilzade yani asil olduğunu bildiği için. Joffrey'i de daha önemli bir müttefik olacak olan Tyrell'lerin, çok zenginler Tyrell'ler. Tyrell ailesinin kızıyla evlendiriyor. Orada da kendisi ölüyor, zehirliyorlar bunu. Hepsini planlayan kişi Littlefinger.
Hepsini düzenleyen orospu çocuğu o.
Kendine oynuyor ama sürekli birini oynuyormuş gibi yaparak kendine oynuyor. Bütün her şeyi bu planlıyor aslında. Bütün anlattığım her şey. Yani o Ned Stark'a gelen isimsiz mektup da dahil olmak üzere kendi planı var ve amacının ne olduğunu da tam olarak bilmiyoruz yani.
Her şeyi.
O da Catelyn Stark'a aşıkmış. Ayrıca bir bilgi yani. Sansa'yı Joffrey ölürken düğünde bu adam yine Littlefinger alıyor kaçırıyor.
Diğer kime verdi?
Götürdü, kime verdi biliyor musun? Kime verebilir? En kötü kime verebilir? Kızı götürüp.
Tekrar Lannister'a verebilir.
Hayır, Stark'ların evini kim aldı?
Ya düşman olan
Boltonlar aldı ya.
bu onlara mı verdi?
Gitti Boltonlara verdi kızı.
Şerefsiz orospu çocuğu.
Kıza tecavüz etti. Ciddi kıza tecavüz ettiler yani bayağı, evet. Oradan kaçtı en sonunda neyse. Theon Greyjoy ile beraber atladılar. Theon Greyjoy da Ned Stark'ın yaveriydi. Ramsay Bolton onu kölesi yaptı bayağı. Sikini falan kesti herifin.
Ay.
Derisini yüzdü.
Bayağı pembe diziymiş amına koyayım ya.
<laughs> Yani insanlıktan çıkardı. Theon diye artık Reek olmuştu. Ne zaman ki Sansa Stark'ı gördü herif. Sansa Stark evine döndü Winterfell'e.
Hmm.
Ramsay'in karısı olarak ama maalesef. O zaman Reek de yeniden Theon olmak için uğraştı ve beraber Sansa ile beraber atladılar.
Şimdi abi Robb Stark nerede şu anda?
Öldü.
Ha, Robb Stark.
Oğlum Red Wedding'de öldü adam.
Ha, Red Wedding'de öldü. Tamam.
Hatırlıyor, anlattım ya demin.
Tamam. Gitti, Robb Stark gitti.
Tamam.
Sansa Sansa <laughs> Sansa Sansa abi şeyde.
Sansa. Sansa. Lütfen.